Vay vay gel tiyip güzel kız Yüreğim gel ben sol dingiz tüzelmez Bir gün halı beni ıslat kilersiz Dünya fakat böyle bilen güzelmez Vay vay gel tiyip kipken güzel kız Yüreğim gel ben sol dingiz tüzelmez Bir gün halı beni ıslat kilersiz Dünya fakat Bayrik bülen güzelmez Bertliliğin bir gün sizi kalersiz Bak kıdırıp dünya gizi kalersiz Tınlalardan halır bizi kalersiz Dünya fakat bayrik bülen güzelmez Halır pinhan Kuzya şingiz ertiban Min aşıkını sağ dunyoni o'yladingiz baxt debon dunyo faqat boylik bilan go'zalmas yuravering tilolarga bir kamib pushaymonlar qalbingizda urtani sizdan ham zo'r qiz topaman ax tarib dunyo faqat boylik bilan go'zalmas boy bolaga